Centilmence bir mücadele olsun. Temiz oynayalım, pisleşmeyelim. Önemli olanın yarışmak olduğunu bir an bile aklımızdan çıkarmayalım lütfen.
Ho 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 ho. Sadi Celil Cengiz, yaşından beklenmeyecek olgunluklar gösteriyorsun. Yalnız içeride şunu sakın unutma. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım, Casillas gibi tutarım.
Casillas mı kaldı lan? Serpil ne haber? Yetişkinler için alt bezi var mı ya? Murat abinin kıçında kıl dönmesi çıktı da. Ya bir irin akıyor, bir irin akıyor. Hadi akıntı neyse de leş gibi kokuyor ya. Öyle kokuyor ki altına siz öyle kokmaz. O kokuyu nereden bildiğimi sorma, söyleyemem.
Ha, bez değil de kokuyu hapseden kadın petleri var bizde. O işine yarar. Hijyenik, temiz.
Acayip acıdım şu anda sana ya. Yemin ederim çok enteresan bir duyguymuş ha. Genelde acınacak halde olan ben olduğum için bana böyle bir yabancı geldi. Neyse geçmiş olsun. Hadi. Hadi çevir buradan maçı Casillas hadi. Hadi.
Alayım ben onu. Hatta şey yapalım, iki tane alayım. Şimdi hastalık kendisini tekrar gösterebilir. Kist dermoid sakral. Değişik bir hastalık. Joker hastalığı falan denilir. Şoför hastalığı denilir böyle. Hani makatla alakalı bir şey ama enteresan bir hastalıktır yani. Malum otel şartları biraz zor. Bakar eden de yok. Pansuman falan biraz zor oluyor.
Gel gel. Bak benim bir arkadaş var. Eli çok temizdir. İşini çok iyi yapar. Pansuman da mükemmeldir. Onu çağırayım mı ben sana akşam?
Ne? Şu tatlılığa bak ya. Senin gibi insan kaldı mı Serpil ya? Şu zarafete bakar mısın Sadi? Şey yapalım o zaman, şöyle bir şey yapalım. Ben sana otelimin kartını vereyim. Üzerinde adresim yazıyor. Akşam arkadaşınla beraber gelirsin. Hem bizi tanıştırmış olursun. Ben sana borçlanacağım ya. Kalırsınız hep beraber içeriz, borcumu da ödemiş olurum. Tamam mı?
Tamam Muratçım, biz geliriz zaten. Akşam yardımcı olduysan ben ne mutlu bana. Geliriz akşam, görüşürüz.
Keser bu. Keser bu. Keser bu. Keser bu. Keser bu. Keser bu. Ağzına koydu.
Şakşuka, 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 şakada şuka. Doyamadım Dalsim'e, koyamadım çünniye. Sadece ben pedlerimi aldım. Hadi gidelim abisi.
Gitmeyelim hemen ya. Ben böyle biraz mağazayı dolaşayım, gezeyim falan.
Müze mi oğlum burası?
Yok öyle değil de hem gelmişken belki alışveriş yaparız.
<laughs> Sadece şöyle yapalım. Sen mağazayı geziyorsun. Ben de Serpil'e odamın manzarasından bahsediyorum.
Yok yok, sen de gel.
Dam diyorsan teras canım. İkinci round. Sadi, Nereye gidersek gidelim güvenlik kamerası bizi takip ediyor. Ne yapacaksan çabuk yap, papaz olmayalım güvenlikle.
O zaman şovu izle abi. Aşk meşk işleri tamamen hormonal Murat abi. Vücut üremeye en yatkın geni kendine otomatik olarak seçiyor. Aşk bu. Mesela ben şimdi bol bol yeşillik aldım. Beni sağlıklı yaşayan bir insan zannetsin. Kedi maması aldım. Evcil hayvan besleyen duyarlı erkek oldum. Yemek tarifleri kitabıyla yemek yapmayı seven adam imajı canlandıracağım. Bu muslukla da ev işlerine yatkın erkek imajı çizeceğim. Sağlıklı, uysal, evcil. Sadi, Celil, Cengiz. Daha ne olsun? Kızın bilinçaltı beni arzulayacak ama o bunun nedenini asla bilmeyecek. Nasıl? Ürktün değil mi zekamdan? Tırstın değil mi? Korktun değil mi? <laughs>
Hı hı. O kadar ürkütücü bir zekan var ki sadece C. Bakalım alışveriş sepetimize. Sayalım. 2 adet pet, sütlü tatlı tarifleri kitabı, yarım kilo kabak, kedi maması, taharet musluğu. Sen şimdi bunlarla kız tavlayacaksın, he mi? Sen MacGyver'dan daha yetenekliymişsin oğlum. Marketlerde harcanıyorsun Sadi. La oğlum şimdi bizi burada bir tane hayranımız görse bizimle ilgili kuracağı hayalleri düşünmek bile istemiyorum. Sadi rezil ettin la bizi.
O zaman oyunu kuralına göre oynarız. Ben bir Harley motor alırım.
Sadece sen önce kendine bir tane Halley gofret al, aç karnını bir doyur, daha sonra motor alırsın. Tamam mı?
Gençler, kolay gelsin.
Eyvallah.
Haydi bırakın onları çıkın.
Bak sen. <laughs> Sen kendini ne sanıyorsun la? Bizi tanımadı galiba bu.
Sadi Bey, Murat Bey.
Ha.
Güvenlik kamerası sadece görüntü kaydetmiyor, ses kaydı da yapıyor.
Oldu o zaman hayırlı işler, bol kazançlar.
Hijyene verdiğiniz önem gerçekten beni çok etkiledi. Ayrıca fiyatlarınız çok uygun.
Hadi. Kodum mu? Ne oldu kodum mu?
Abi ben daha kızla konuşamadım, dur.
Nereye oğlum ya?
Son bir şansımı deneyeceğim abi. Seni içeriden çağırıyorlar. Kalk hadi. Ne haber Serpil?
İyidir Sadi, hayırdır?
Şey diyeceğim ya. Dur bir soluklanayım da anlatacağım. Ben çeşitli analizler yaptım. Bence biz çıkmalıyız ya yani.
Siz hala burada mısınız ya? Gidin siz gidin.
Arkadaşım burada duruyorum, hiçbir şey de yapmıyorum. Allah Allah. Senin o elindeki sıcak su mu ya?
Gidin siz gidin. Sen neyse de o uzun boylu çocuk fena. Sağlıklı değil o, sağlıklı değil.
Ne? Kaç? İkiz mi? Kızım bak anlatamıyorum. Benden değil o çocuklar. Git kimden peydahladıysan onu anlat derdini. Ne? Aldırmıyor musun? Sen aldırmıyorsan ben hiç aldırmıyorum daha. Koş koş koş.
Ne yaptın lan?
Kıza çıkma teklif ettim, kabul etmedi abi.
Ne oldu ki?
Rencide oldum, ben de onu rencide edeyim dedim.
Manyak mısın oğlum sen? Böyle bir şey için bu ülkede adamı döve döve öldürürler Sadi.
Abi ne yapayım, ben de reddedilme korkusu var. Kız öyle deyince ben de mecbur böyle davrandım. Fobi bende.
Biz niye koşuyoruz oğlum ya? Sen kendini de yaktın, beni de yaktın sadece Cengiz ya.
Soğan dilim. Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar